Evet arkadaşlar, WhatsApp'ta konuşma esnasında, sohbet esnasında ya da herhangi bir durumda WhatsApp'tan sizi takip etmemeleri için ne yapmanız gerekli? Şimdi onu göstereceğim size. WhatsApp'a giriş yapıyoruz. Sağ üstte üç nokta üst üste var. Ona basıyoruz. Ayarlar var en altta. Ayarlara giriş yapıyoruz. Burada hemen gizlilik bölümü var. Gizlilik bölümüne giriş yapıyoruz. Canlı konum var. Canlı konuma giriş yapıyoruz. Burada yazdığı gibi hiçbir sohbette canlı konum paylaşmıyorsunuz. Canlı konum paylaşabilmeniz için arka planda konum ayarının açık olması gerekiyor. Bu özelliği cihazınızın ayarlarından yönetebilirsiniz. Canlı konum açık değilse sizi WhatsApp'tan takip edemezler. Aklınızda olsun arkadaşlar. Canlı konum burada ayarları kontrol ettiğinizde gizlilik ayarlarını canlı konum yok yazması gerekiyor. İyice yaklaşalım. Canlı konum yok yazacak. Konuşma esnasında, sohbet esnasında WhatsApp'tan sizin nerede olduğunuzu, sizi takip etmelerini engellemiş olursunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere.